Merhabalar, Lezzetli Tezgah YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda karamel kafesiyle gözlere, lezzetiyle damaklara hitap eden çok güzel bir krem karamel tarifi yapacağız arkadaşlar. Hazırsak başlayalım. İlk önce karamelini yapmakla başlıyoruz. Bir tencereye bir su bardağı şeker ilave edip hiç kaşık değdirmeden kenarlardan karamelize olana kadar müdahale etmiyoruz. Daha sonra kenarlardan karamelize olmaya başlayınca şöyle bir sallıyoruz tenceremizi. Şeker ocakta erirken bir taraftan da krem karameli yapacağımız kaselerin içine 1-2 damla sıvı yağ damlatıp bu şekilde yağlıyoruz. Şekerimiz yavaş yavaş eriyor. Karamelize olmaya başladı artık. Bir tahta kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Krem karamelin karamel kısmı hazır oldu artık. Kaselerin içine 2 yemek kaşığı kadar döküyoruz. Şimdi puding kısmına geçiyoruz. Bir tencereye bir kutu sıvı kremayı alıyoruz. Üzerine 2,5 su bardağı süt ekliyoruz. Ocağı yakıp şöyle bir karıştırıyoruz. Kesinlikle kaynatmıyoruz. Kenarlardan şöyle duman çıkınca kapatıyoruz ocağımızı. Yumurtaların pişmemesi için kaynatmıyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Sadece ısınması bizim için yeterli. Bir karıştırma kabına 4 tane yumurta kıralım. Burada önemli olan şey yumurtaların köpürmemesi. Kesinlikle yumurtaları köpürtmeyeceğiz. Şu şekilde çırpıcıyla üzerine vurarak dağıtalım. Köpürtmeden çırparak yumurtaların karışmasını sağlayalım. Daha sonra içerisine 5 yemek kaşığı şeker ilave ediyoruz. Yine şöyle yavaş yavaş karıştıralım. Isıttığımız süt ve kremayı da içerisine yavaş yavaş ilave ediyoruz. Çok kaynatırsanız yumurtalar pişer. O yüzden ılık olacak. Son olarak bir paket vanilin ekleyip onu da içine karıştırıyoruz.
Bu aşamada içinde yumurta kalıntısı olmasın diye ince bir elekle süzüyoruz. Bakın içindeki yumurtaları görebilirsiniz. Daha sonra ben şöyle bir ölçeğe aldım. Rahat dökebilmek için. İsterseniz kepçeyle de dökebilirsiniz. Hazırladığımız karışımı da karamellerin üzerine kaseleri doldurarak ekliyoruz. Fırınımızı 170 derece alt üst ayar olacak şekilde ısıtıyoruz. Tepsinin içine kaynar su döküyoruz. 3'te 1 olacak şekilde ve fırına gönderiyoruz. 30 dakika pişireceğiz arkadaşlar. Şimdi bu güzel tatlının sunumu için hazırladığım karamel kafesinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Şöyle altı düz bir kaseyi ters çeviriyoruz. Altına bir streç film seriyoruz. 2,5 yemek kaşığı şekeri aynı şekilde karamelize ediyoruz. Ters çevirdiğimiz kasenin her yerini yağlamamız gerekiyor. Bu bunun püf noktası arkadaşlar. Kaseyi yağlamadığımız zaman üzerine akıttığımız karameli çıkaramayız. Kaseye yapışıp kalır. Dolayısıyla her yerini yağlamamız gerekiyor. Ocaktan aldığımız karameli direkt kasenin üzerine dökmüyoruz. Bir bal akışkanlığına gelinceye kadar soğutuyoruz. Bu soğumasıyla sıcak kalması arasındaki ayarı çok iyi tutturmamız gerekiyor. Bir anda soğuyup donabilir. Çok da sıvı da olabilir. O zaman istediğimiz sonucu elde edemeyiz. Gördüğünüz gibi bir miktarını tavaya akıttıktan sonra çatalda kalan ince kısmı kasenin üzerine doğru akıtıyoruz. Bu şekilde sağ sol hareketlerle, dediğim gibi o ayarı çok güzel tutturmanız gerekiyor arkadaşlar.
Bir bıçak yardımıyla kenarlara taşan karamelleri şöyle yavaş yavaş uzaklaştıralım. 5-10 dakika iyice donana kadar bekliyoruz. Donduktan sonra çıkarırken çok hassas olmanız gerekiyor. Şöyle dokunmakla dokunmamak arası nazik bir hareketle yavaş yavaş çıkarıyoruz. Eğer çıkarabildiysek artık başka bir tabağa alabiliriz. Bir yerlere geçirirken de çok nazik olmamız gerekiyor. İnanın her an elinizde kalabilir. O bir köşede kafes olacağı tatlıyı beklerken ben de şöyle bir çektim camın önünde ne kadar güzel olduğunu görün diye. Fırından çıkan karamel bu şekilde sallanacak arkadaşlar. Sıvı oldu diye korkmayın. 2 saat buzdolabında kalması gerekiyor. Bir bıçak veya spatula yardımıyla şöyle kenarlarından kurtaralım tatlıyı. Şu şekilde tabağı ters çevirdiğimizde biraz da kaseyi sallayınca kolaylıkla çıkıyor arkadaşlar. Krem karamel hazır arkadaşlar. Bence çok hafif ve güzel bir tatlı. Özellikle de karamel sevenler için. Hazırladığım karamel kafesini de şöyle üzerine ekleyip son dokunuşumu yapıyorum. Görüntüsü şahaneydi. Tadı da lezzeti de gerçekten çok güzeldi. Şöyle de bir kaşık aldım sizler için, içini de görün diye. Tatlının da videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.